Arkadaşlar kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Hepinize mutlu pazarlar diliyorum. Cuma akşamı şu videoyu çektim. Borsa yeni yeni zirvelere giderken diğer tarafta düzeltmesini usul usul yapan hisseler. Dün akşam itibariyle bu tarafa gelecekte güzel günler beklediğim, güzel günler göreceğimizi düşündüğüm dört hisse videosunu çektim. Dün sabah da katıl tarafını arkadaşlar iki bölüm halinde borsada haftalık kapanışını beğendiğim hisseler isimli videolarımı çektim. Bu hafta sonunun dördüncü ve son videosunda buluşuyoruz. Ve bu videomun konusu da pahalı fiyatlanan enerji şirketlerinde borsada yeni zirveler buralar mı? Arkadaşlar biliyorsunuz bir dönem enerji şirketlerini aldılar, uzaya götürdüler. Çok insanlar çok güzel paralar kazandı. Birçok insan zengin oldu arkadaşlar. Şu anda yazılım, teknoloji şirketleri için benzer şeyler yapıyorlar aslına bakarsanız. Yani bir dönem belli grup hisselerden birçok insan zengin oluyor, çok güzel paralar kazanıyor. Daha sonra o hisseleri tepelerde alan K Y'ler perişan duruma düşüyorlar. Enerji şirketlerinde yapılmıştı bu. Şimdi de yazılım şirketlerinde, teknoloji şirketlerinde yapılıyor. Yine bazı insanlar çok güzel paralar kazanacaklar, zengin olacaklar. Aklını kullanabilen küçük yatırımcı da çok güzel paralar kazanacak ama daha sonra tepelerden o hisseleri birilerine devretmek suretiyle acı çekecek yeni bir grup oluşturulacak. Bu işin sonu böyle arkadaşlar. Benim finansal özgürlük yolunda yüz hisse projeme ben zorlana da olsa bakın bu hisselerden Alfas'ı aldım, Astor'u aldım, Europower ve Gesan'ı aldım arkadaşlar. Bunlar arasında bana en mantıklı gelen, yani en uygun durumda bulduğum Gesan'a bir iki defa yatırım yaptım. Kazandım mı? üç kuruş kazandım, çıktım arkadaşlar. Çünkü fiyat itibariyle, yani F K'ları, P D D D oranları itibariyle gerçekten aşırı fiyatlanan şirketlerdi bunlar ve benim de az çok tarzımı, yapımı biliyorsunuz. Biraz daha garantici bir insanımdır. Dolayısıyla bu hisseler beni hep korkutmuştur. Şimdi arkadaşlar konumuz ne? Bizim amacımız ne? Bizim amacımız borsada para kazanmak. Enerji şirketleri de para kazanmamıza vesile olacak şirketlerden mi? Tabii ki öyle. Ancak bunların bir kısmı, yani ekranda gördükleriniz pahalı fiyatlananlar diye ben öyle bir grup yaptım kafamda. O grup içerisinde bu hisseleri takip etmeye çalışıyorum açıkçası. Ama dediğim gibi bizim projemizde sadece Alfas, Astor, Europower ve Gesan var. Yalnız şu analizi yaptıktan sonra bunların bazılarını da takip listemden çıkmam gerektiğini düşündüm açıkçası. Arkadaşlar bu hisseler zirvelerinden diplere geldiler biliyorsunuz. Yani borsanın yedi bin iki yüze gelmesiyle bunlar da gelebilecekleri en dip rakamlara geldiler. Ben burada şöyle bir izlenim aldım. yirmi yirmi beş F K arasına gelenlerde bir güzel yükseliş oldu mu? Oldu. Bunları ne yaptılar? yirmi beş otuz F K arasına sürdüler. Ama daha ileriye götüremiyorlar arkadaşlar. Çünkü daha ileriye götürülebilmesi için bu şirketlerin kar oranlarının çok yükselmesi gerekiyor.
Ben bunlara bakınca örneğin arkadaşlar Galata Wind'in suçu ne diyorum? Galata Wind'i ben aylardır takibimde tutuyorum. Her gün göz önünde tutuyorum. Hisse gitmiyor mesela. Yani on üç, on dört, on beş F K'yı bile kaldıramıyor aslına bakarsanız. Müthiş bir bilanço bekliyor. O hisse o durumdayken şuradaki F K'lara bakın arkadaşlar. otuz bir F K, otuz altı, yüz altmış dört, otuz altı, elli iki, yirmi dokuz, yirmi beş, otuz dört. Bakın arkadaşlar P D D D oranları şirketin toplam değeriyle alakalı rakamlardır. Yani bir şirketi alıp arkadaşlar masa sandalyesinden köküne kadar her şeyle satmanız durumunda geçerli olacak oranlardır. Dolayısıyla şirketin esas kökünü gösteren, yani kökten böyle tüm değerini gösteren oran P D D D'dir arkadaşlar. F K ise tamamıyla şirketin kazancıyla ilgili oranlardır. Yani şirketin kökten değeriyle bir alakası yoktur. Örnek veriyorum ben size, bir bakkal açmışsınız, bu bakkalın dükkanını satın almışsınız. İçindeki rafları, her şeyi döşemişsiniz, her şeyi satın almışsınız ve her şeyin o dükkana ait olduğunu, işte önüne bir tane de servis arabası koymuşsunuz, örnek veriyorum tamamıyla. O dükkanın kökten fiyatını gösteren şey şu P D D D'dir. Bakın diyelim ki tüm bunlara siz beş milyon lira para harcadınız. Ve dükkanınız hiç iş yapmıyor arkadaşlar. Dükkana giren yok çıkan yok. bir lira para kazanmıyorsunuz ve bu dükkanı kökten satmaya karar verdiniz. beş milyon lira para harcamıştım. Gelen adam diyor ki ya bu dükkan bir lira kazanmıyor. Senin aldığın bu mallar da eskidi zaten. Ben senin bu dükkanına köküne toplamına üç milyon lira vereyim diyor. Adam beş milyon verse arkadaşlar sizin P D D D'niz bir olacak. Ama adam bir P D D D bile vermiyor size. Yani yatırdığınız beş milyonu bile vermiyor size. Şimdi başka bir örnekten yürüyelim. Bu bakkal diyelim ki arkadaşlar beş milyonu mal ettiği bu bakkalda aylık beş milyon lira para kazanıyor. F K oranınızın yükselmesi için bir sebep oluştu. Ben dükkanın toplamına beş milyon lira yatırdım tamam ama aylık beş milyon lira kazanıyorum ya, ne diyorsun sen? Peki şimdi bu bakkalı komple kökten satın almaya gelen kişi otursa, incelese, üç ay dükkanın içinde otursa ve gerçekten de beş milyon aylık para kazandığını görse sizce üç milyon mu teklif eder toptan bakkalın köküne, beş mi teklif eder yoksa elli mi teklif eder? Şimdi siz söyleyin. İşte durum bu arkadaşlar. Şimdi bu şirketlerimiz güzel. Bakın isimleri de çok havalı, farkında mısınız? Europower, vay be. C V Enerji. Yani şu C V Enerji'nin ben telaffuzunu bile insanlara anlatamadım ya. C V Enerji diyorlar buna. Astor, vay hatırlıyorum bunun halka arzını. Astor otobüsü vardı. Hangisini? Bir tane Europower, bir tanesinin otobüsünü geçiyordu böyle. Ve Astor geliyor. John S. Evet, böyle havalı isimler koyuldu arkadaşlar. Çok güzel halka arzlardı. Kötü şirketler mi? Hayır arkadaşlar. Bunların hepsi geleceğimize dair çok güzel şirketler. Ülkemizin K D V'sini artıran, ülkemizin temiz geleceğine imza atan bence hepsi de mükemmel şirketler bunlar. Bunu öncelikle ortaya koymak istiyorum. Ancak bu şirketleri dediğim gibi bir furyayla uçurdular gittiler arkadaşlar.
Ve şu an ekranlarda gördüğünüz rakamlar kesinlikle bu şirketlerin zirvede gördükleri rakamların yarısı arkadaşlar. Bunlar elli, altmış, yetmiş, seksen F K'lara çıktılar. Şimdi Europower örneğin arkadaşlar bakın. Europower on iki aylıkta bir milyar yüz kar getirmiş. dokuz aylıkta dokuz yüz kırk beş kar getirmiş. Yani öyle dört beş milyar muazzam karlar getiren şirketler değil bunlar. Şunu üç yüz, üç yüz, üç yüzden hesaplasam on iki aylıkta getireceğin kar arkadaşlar bir nokta iki. Yani hemen hemen on iki aylığıyla aynı karı getirecektir diyebiliriz aslına bakarsanız. Eğer öyle bir şey olacak olursa şu F K oranında hiçbir değişiklik olmayacaktır. Ancak bu şirketimiz, örnek veriyorum. Bakın beni yanlış anlamayın. Ben şirket kötülemiyorum. Ben şirket de övmüyorum. Zaten öyle bir tarzım yok benim arkadaşlar. Ben proje takip listesine aldığım hisselerden bir tanesi bu Europower. Yani şöyle dediğim hisselerden birisi. Ya yirmi F K'lara gelse de alsak, otuz F K'lara gelse de satsak dediğim hisseler benim bunlar. Yoksa ben zaten otuz dört F K'dan Europower alıp elli F K'dan satma hayalini kurabilecek bir kişiliğe, bir moda sahip biri değilim arkadaşlar. Bu şirketler yeni sözleşmeler imzalamaya, yeni işbirlikleri yapmaya, yeni iş anlaşmaları yapmaya devam ediyorlar ve harika anlaşmalar yapıyorlar. Bunlara hiçbir şey demiyorum. Ama ben şunu söylerim. E sonuç kardeşim, sen bu kadar yeni iş ilişkisi bildirdin, sen yüzlerce kapattın. Sonuçta bana getirdiğin karı söyle. İşte Europower bana önümüzdeki on iki aylıkta getirsin abicim iki milyar kar, o zaman başka konuşalım, doğru mu arkadaşlar? İşte bu iki milyar kar getirince ne olacak? Bu F K yirmili rakamların başına düşecek. O zaman ben de yatırım yaparım bu şirketlere. Peki bu şirketler arasında dokuz aylığı on iki aylığı kat ve kat aşacak bir şirket var mı? Ona bakalım, buyurun. Europower'da şahsen öyle bir şey göremiyorum ben. Alfa Solar'da da göremiyorum. Astor'da da göremiyorum. Lütfen bu üstünü çizdiğim hisselerin F K oranlarına dokuz aylıkla on iki aylığın karşılaştırmasına bakın arkadaşlar. Yani şunu söylemek istiyorum. Bakın dokuz aylıkta Astor yedi yüz kırk dokuz getirmiş. Bana on iki aylıkta iki milyar getirecek mi getirmeyecek mi? Bana bunun cevabını arıyorum ben şu an. Bu Conse arkadaşlar nedir Allah aşkına ya? yüz altmış dört F K, on altı milyon on iki aylığı, kırk dört milyon dokuz aylığı. Yalnız şunu yanlış anlamayın. Ben şunu demiyorum. Bu şirketlerin hisseleri yükselmez. Bunlar düşer demiyorum. O konuda hiçbir yorum yapmıyorum. Yani Conse yüz altmış dört F K'ya çıkmış. Ona bakarsanız Astor otuz dört F K'da. Yani Astor'u alıp bin liraya götürürlerse de ben hiçbir şey diyemem, yorum yapamam ama benden uzak olsun. Onu demek istiyorum arkadaşlar. Ve ben şu değerlerle Conse verilerini buradan kaldırmak istiyorum. Yani benim bu yaşta bu kişilikle onu ekrana almamı bile pek mantıklı bulmadım açıkçası. C V Enerji dediklerinin yedi yüz kırk dokuzu iki milyar yapma şansı var mı? Bana pek mantıklı gelmiyor arkadaşlar. Smart G'nin altı yüz doksan üçü iki milyar yapma şansı var mı? Pek mantıklı gelmiyor bana.
Sayaş'ın örneğin bir milyar lira bu dönemde kar getirme ihtimali var mı? Pek mantıklı gelmiyor bana. Az önce dedim ya, şu pahalılar dünyasında yani benim kişiliğime azıcık, bakın azıcık arkadaşlar uyabilecek hissenin ben GESAN olabileceği ihtimalinde duruyorum açıkçası. Yani ben bu videoda ne söylüyorum? Bu şirketler iyi, güzel, hoş ama getirsinler yirmi F K'lara alayım oradan, otuz F K'lara doğru da satayım. Ben bunlar dışında bu hisselere başka gözle bakamıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla ben videomun adını pahalı fiyatlanan enerji şirketlerinde yeni zirveler acaba buralar mı koydum? Buyurun isterseniz herhangi bir tanesinin Alfa Solar'ın örneğin grafiğine şöyle bir bakalım. Bakın arkadaşlar, birçok şirket biliyorsunuz zirvesine doğru hareketini sürdürüyor. Bazıları zirveyi geçti, yeni hedeflerine, yani yukarıdaki ilk hedeflerine doğru yol alıyorlar. Ancak bu şirketlerimiz henüz E M A'larını dahi sıraya koymuş durumda değil, farkında mısınız? Şöyle ben E M A'ları büyütecek olursam bakın beş, dokuz, yirmi bir, elli ve yüz şeklinde ilerlemem lazımken yüz elli şeklinde. Yani şu E M A'lar bile henüz tam olarak sıraya girmiş değil açıkçası. Ve birçok şirkette Ichimoku bulutunun çok üzerinde seyirlerine devam ederken bu hissemiz Ichimoku bulutunun hemen üzerlerinde hareketine devam ediyor aslına bakarsanız. Neresi burası? yüz yedi otuzun altına gelecek olursa bulutun bile içine girecek bu hissemiz. Yani hissemiz ilerleyemiyor arkadaşlar. İlerleyememesinin tek nedeni de şirketimizin kazancının artmasına olan ihtiyacımız. Bu hissemiz yüz yetmiş liralardan buraya gelmiş durumda. Demek ki şu an otuz F K yirmi P D D D'lerde fiyatlanıyorsa yüz yetmiş lirayken F K ve P D D D oranlarını Allah aşkına şimdi siz düşünün. Tabii ki formasyon olarak insanın gönlü şunu istiyor. Yani burası bir fincan olsun, şunu aşağıda indirmeye başlamış, buraya bir kulp yapsın, atsın gitsin yüz yetmiş liraya. Gönül bunu istiyor. İşte bunu ne zaman yapar biliyor musunuz? Az önce bahsettiğim on iki aylık karlar iki milyar gelecek olursa yapar arkadaşlar. Şimdi yapamaz mı? Yapar. Ama spekülatif yapar, manipülatif yapar. Ve bu şirketin gerçek değerlemesiyle alakalı olan bir durum olmaz kesinlikle. Dolayısıyla bir zamanlar yüz yetmiş lira zirvesi olan bu şirketimizin acaba yeni zirvesi yüz yirmi dörtlü rakamlar mı? Yani şurada gördüğünüz Fibo çizgimizi görüyorsunuz, yüzde elliye denk geliyor. Acaba yeni zirvelerimiz karlarını artırana kadar bu şirketlerimiz, yeni zirvelerimiz buralar mı acaba? Eğer öyle olacak olursa sağlamcı bir insan olarak benim politikam ne olur biliyor musunuz? Karlar buralarda gelmeye devam edecekse eğer ben gelir bir daha buraya, yani seksen lirada alırım ben bu şirketi, yüz yirmide satarım. seksende alır, yüz yirmide satarım. Bu şekilde hareketlerime devam edebilir miyim? Evet, edebilirim arkadaşlar.
Ancak dediğim gibi kar oranları iki milyarlara doğru gidecek olursa bu kez ne olur? yüz yirmi lirada alırım, yüz yetmiş lirada satarım. yüz yirmide alırım, yüz yetmişte satarım. Kar oranları üçlü dörtlü milyarlara çıkacak olursa bu kez ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? yüz yetmiş buranın alt tabanı olur. Yukarıda da iki yüz yirmi yedi, hatta ben çok daha üzerlerini yani üç yüz on dokuz rakamları görebileceğimizi o zaman düşünebilirim. Şu an düşünemem arkadaşlar. Bu anlamda düşününce acaba bu şirketimizin yeni zirvesi yüz yirmi dört mü? Astor'un yeni zirvesi yüz otuzlu rakamlar mı? Jonse'nin yeni zirvesi yedi lira mı? Tabii ki Jonse için şunu da söyleyebilirsiniz. Hocam burada müthiş bir tobo var. Evet arkadaşlar, burada gerçekten müthiş görünen, harika görünen bir tobo var. Ama ben bu toboya kanacak yaşta değilim arkadaşlar. Bu toboyu işletirse tabii ki bu hissemiz dokuz liraya gidebilir mi? Gidebilir ama bu benim şahsıma çok uygun bir hareket olmaz açıkçası. Şimdi fark ediyorum bakın arkadaşlar, C V Enerji dedikleri yeni zirvesini görmüş bu arada. Yeni zirvesinden aşağıya doğru hareketine başlamış. Yani ben şahsen şu yeni zirvesine gideceğini, yani eski zirvesini tazeleyeceğini bana söyleseniz ben inanmazdım arkadaşlar. Ama yeni zirveyi tazeleyip aşağı hareketine dönmüş durumda. Acaba Europower'ın yeni zirvesi iki yüz sekiz lira mı? Sayas'ın yeni zirvesi aşağı yukarı buraya geliyor, yüz yirmi rakamlar mı acaba? Ve eski zirvesi doksan dokuz lira olan Smart Güneş'in yeni zirvesi acaba yetmiş altı doksan yetmiş yedi lira mı diye bu soruyu size sormak istiyorum. Tekrar söylüyorum, acaba. Gesan bunların yanında biraz daha masum kalıyor sanki, değil mi arkadaşlar? yüz on altıymış onun zirvesi. Bugünlerde gördüğü yeni zirve doksan lira olmuş. Ama tekrar söylüyorum arkadaşlar, benim bundan sonra bakacağım şey, yani bu şirketlere ben yatırım yapabilir miyim, yapamaz mıyım anlamında benim bakacağım şeyi tekrar etmek istiyorum. Ben bilanço takibi yapacağım arkadaşlar. Bu şirketlerimizin bilançoları iki milyarlarda gezmeye başlarsa işte o zaman iki milyar on iki aylık bilançoyu bulduklarında o şirketleri ben pahalı fiyatlanan şirketler grubundan çıkarır mıyım? Evet, o vakit çıkarırım ve şahsen kendim de yatırım yaparım. Bu videomda dediğim gibi pahalı fiyatlandığını düşündüğümüz, yani tek benim değil bütün piyasanın da görüşü o arkadaşlar. Bu şirketlere dair bir projeksiyon tutmak istedim ya da bir ayna tutmak istedim. Ne bileyim, böyle bir sergi yapmak istedim açıkçası. Tabii ki ben sizin aldığınıza, sattığınıza, tuttuğunuza, girişimlerinize, güvendiğiniz hisselere, güvenmediğiniz hisselere ben bunlara karışacak biri değilim arkadaşlar. Sadece görüşlerimi ifade ettiğim bir video oldu bu. Umarım iyi günlerinize vesile olan, kötü günlerinizi engelleyen bir video olmuş olacaktır bu. Bu anlamda yayınımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize mutlu pazarlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.